Şimdi siz de bu ilimlerin müşterisisiniz. Talibisiniz. Bu saatlerde buraya gelmenizde bunu gösteriyor. Aman bu halkalerde, derslerde yerimiz olsun ki vallahi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu anda sağ olsa ve aramızda olsa, dünyada bu kadar meclis kurulsa hangi meclise katılır? Hadis okunan, ayet okunan ilim meclislerine katılır. Onun için buralar hem de bir namazın akabinde, bu ikindi namazı da önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de yemin edileceği zaman, şahit tutulacağı zaman önemli meselelerde feyuksimani billahi, Allah'a yemin edecekler min ba'di salati diyor Kur'an. Min ba'di salati tefsirlerde ne diyor? Hadislerde ikindi namazından sonra diyor. İkindi namazını müteakkiben namazların en üstünü ikindi namazıdır. Men terake salatel asri fakat habita amelu. İkindiyi terk edenin bütün sevapları silinir. Men fatehu salatul asri fekennema utira ve male. Bir adam trilyoner olsa, İstanbul onun olsa, bir anda yansa kül olsa, hepsini kaybetse, bu mu daha zarardadır? İkindiyi kaçıran mı? İkindiyi kaçıran sanki diyor bütün ailesi, çoluk çocuğu, malı, mülkü bir anda gitmiş gibidir. İşte ikindi böyle bir namaz. Bunu da cemaatle kılmak da ayrı bir şey. Cemaati kaçıran da aklını kaçırandan beter.